Değerli arkadaşım merhaba. Sınıf içi öğrenmelerin değerlendirilmesi dersinden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu haftaki konumuz performans. Öğrencinin performansını ölçeceğiz ve bu süreçte neler yapabileceğimizi öğrenmeye çalışacağız. Öncelikle performans nedir? Bizim sınıf içi faaliyetlerimizdeki en önemli amacımız öğrencinin öğrenebilmesini sağlamaktır. Eğitim zaten öğrencinin sınıf içerisinde bir şeyleri öğrenebilmesi için verilir. Performans dediğimiz şey ise öğrencinin öğrenmek için göstermiş olduğu çabadır. Bu bağlamda Thorndike şunu söylüyor. Bireyin bir işi yaparken gösterdiği çabaya performans denir. Bir başka tanımsa şunu söyler bize. Öğrencinin edindiği bilgi ve becerileri kullanarak bir ürünü ortaya koyarken gösterdiği çabaya performans denir. Yani aslında performans, sportif performansın dışında öğrencinin daha önce öğrenmiş olduğu bir takım bilgi ve becerileri bir ürünü ortaya koymak, bir problemi çözmek için sahaya sürmesi ve çabalaması, gayret göstermesiyle ortaya çıkan şeyin adı performans. Peki performans ne zaman ortaya çıkar? Öğrenci bir şeyleri çabalayacak, bir şeyler üretmek için çabalayacak ama ortaya çıktığı an tam olarak ne zaman? Öğrencinin okul öğrenmelerini geliştirmek, pekiştirmek amacıyla yapılan bir etkinlikte ya da ürün geliştirme sürecinde ortaya çıkar performans. Yani normal bir sınavda ya da sınıf içi aktivitelerde çıkmaz. Performansın ortaya çıkması için öğretmenin sınıf içerisindeki deneyimleri tasarlaması gerekir. Bir başka şey şunu söyler. Genellikle üst düzey zihinsel süreç gerektiren, üst düzey zihinsel süreçleri bir önceki videoda anlattık. Üst düzey zihinsel süreç gerektiren bir görev ya da etkinlik yerine getirilirken ortaya çıkan çaba performanstır. Yani evet, performans öğrencinin ön öğrenmeleriyle beraber sahaya sürmesi gereken bir çabadır. Fakat bunun için bir problem durumunun olması gerekir. Öğrenci problem çözecek ya da ürün geliştirecek. Ortada, ortada bir e, bağlamın olması icap ediyor. En nihayetinde şunu söyleyebiliriz performans için. Performansa dayalı durum belirlemenin klasik değerlendirme yöntemlerinden farkı, bir bilginin ya da becerinin öğrencide var olup olmadığının belirlenmesi yerine o bilgi ve becerileri kullanırken öğrencinin gösterdiği performansın ve gelişim süreçlerinin gözlenebilmesidir. Yani klasik değerlendirmede biz öğrencilere yazılı kağıdı veririz. Bu kağıtta öğrenciden doğrudan bir şeyleri doldurması istenir. Ee, bilmesi, sayması, sıralaması, tanımlaması istenir. Ama performans öğrencide o bilginin var olup olmadığını sorgulamaz. O bilgiyle ne yapıp ne yapmadığını sorgular. Böylece o bilginin kullanılabilir olmasıyla ilgilenir. Bu bağlamda performansı gerçek yaşantı durumlarıyla, yani otantik öğrenmeyle eşleştirebiliriz. İyi bir performans görevi, iyi bir performans ancak Gerçek yaşam durumlarıyla ilişkilendirilirse ortaya çıkabilir ya da gerçek yaşam durumlarına yakın bir takım senaryolarla ortaya çıkabilir.
Evet. <clears throat> Şöyle iki numaralı bakışımda geleceğim.
Yani gençler, performans dediğimiz şey aslında öğrencilerin üst düzey zihinsel düşünme süreçlerini ortaya çıkarmaya çalışan, bunları besleyecek olan görevlerin adıdır. Gerçek yaşantılarla oldukça yakından ilişkilidir ve klasik değerlendirme yaklaşımlarına göre öğrenciyi destekleyen, öğrenimini destekleyen yaklaşımlar olarak söyleyebiliriz. Zaten sınıf içi öğrenmelerin değerlendirilmesi dersi klasik ölçme değerlendirme yaklaşımlarını değil, alternatif ölçme değerlendirme yaklaşımlarını ortaya koymaya çalışır. Şimdi gelelim performans görevi türlerine. İki tip performans görevinden bahsedebiliriz. Bunlar sınırlandırılmış ve genişletilmiş performans tipleri. Genişletilmiş performans görevi şu demek. Öğrencinin kısa bir zaman dilimi içerisinde bitiremeyeceği performans görevleri. Öğrenciye performans görevini ödev olarak vereceğiz. Bir hafta, bir ay, belki de bir dönem sürecek uzun bir zaman dilimi içerisinde görevini yerine getirecek. Genişletilmiş performans görevleri verilirken öğretmenin dikkat etmesi gereken en önemli şey şu. Öğrenciye mümkün olduğu kadar özgün ürün ürettirmeye çalışması lazım. Çünkü bir ay ya da bir dönem boyunca süren bir ödevde öğrenci dışarıdan çok fazla beslenebilir, hatta kopya çekebilir. Bunu engellemenin yolu nedir? Ancak e, makul yapılandırılmış ödevler vermek. Yani öğrenci kopya çekse de aslında kendi yanıtını vermek zorunda olduğu ödevleri e, vermemiz, tasarlamamız gerekiyor. E, Bu ödevlerin, genişletilmiş performans görevlerinin doğru bir şekilde işletilebilmesi için öğretmenin uygun zaman aralıklarında sık sık öğrenciye dönüt vermesi lazım. Örneğin dönemin başında öğrenciye bir proje ödevi verdik. Bu proje ödevini öğrenci dönemin sonunda teslim edecek. O zaman dönemin başında ödevi verdik, dönemin sonunda teslim aldık. Bu olmaz. Bir performans görevinin öğretici olabilmesi için her hafta ya da on beş günde bir sizin öğrencinin görevini kontrol etmeniz, eksiklerini söylemeniz, ona sıklıkla geri bildirim vermeniz lazım. Bu sayede öğrenci eksiklerini düzeltecek. Her hafta ya da her on beş günde bir yeniden öğrenerek daha sağlam bir performans görevi ortaya koyacak. Gelelim ikinci performans görevimize. Bu sınırlandırılmış performans görevi. Sınırlandırılmış performans görevinin olayı ise şu. Bir öğrencinin bir ders saati içerisinde üreteceği görevlerden bahsediyoruz. Öğretmen bir takım öğrenmeleri verir ve dersin son on dakikasında, on beş dakikasında veyahut ikinci bir ders saatinde fark etmez. Öğrencinin dış kaynaklardan yararlanmasına fazlaca izin vermeden hemen olay anında sıcağı sıcağına öğretmesi gereken e, performanssa sınırlandırılmış performans görevidir. Sınırlandırılmış performans görevinin çok dar bir alanda, çok dar bir konuyla verilmesi gerektiğini unutmamanız lazım. Çünkü öğrenci on beş yirmi dakikada ya da kırk dakika içerisinde üreteceği bilgi çok sınırlı. O yüzden hemen bir önceki derste ya da bir önceki haftada anlatmış olduğunuz konuyla ilişkili olması gerekiyor. Öğrencinin o performansı ortaya koyabilmesi için yeterli bilgi düzeyine sahip olmuş olması gerekiyor. Evet gençler, bu hafta performansı tanımladık ve performans görevlerinin türlerinden bahsettik. Genişletilmiş ve sınırlandırılmış olarak. Hemen bir sonraki videoya ben hız kesmeden devam edeceğim. Aynı ortam, aynı kıyafet, aynı platform. Yani beş dakika sonra ben yeni bir video daha çekiyor olacağım aslında. Orada da size iyi bir performans görevi nasıl hazırlanır, bununla alakalı bir takım şeylerden bahsedeceğiz. Az sonra görüşmek üzere. Hoşça kal.